Bu videoda Excel'de dinamik bir takvim nasıl yapabileceğimizi öğreneceğiz. Bunun için öncelikle bu şekilde bir yapı kuruyorum. Burası altıya yedilik bir kareler topluluğu. Burada da veri doğrulamayla ay isimlerim yazıyor. A bir hücresine gelip eşittir tarih sayısı formülünü kullanıyorum. Tarih metni kısmına tırnak içerisinde bir V dedikten sonra önce ayımı seçiyorum. Daha sonra tekrar V işaretini koyup yılımı seçip Enter'a tıklıyorum. Bu seri numarası bize burada seçtiğimiz ay ve yılın ilk tarihini veriyor. Yani bir Temmuz iki bin yirmi dört. Şimdi formülümüzde daha rahat kullanabilmemiz için A bir hücresine bir isim vereceğiz. Bunu ad kutusundan yapabiliriz. Tarih şeklinde isim verip Enter'a tıklıyorum. İstersek bunu buradan saklayabiliriz. Bunun için kontrol bire tıklayıp isteğe uyarlanmış menüsünden türüne üç adet noktalı virgül koyuyorum ve tamama tıklıyorum. Şimdi buradaki ilk hücreme geliyorum ve buradaki formülü yazıyorum. Sıralı fonksiyonu Office üç yüz altmış beş versiyonunda geçerli bir formül. altıya yedilik bir dizi oluşturuyorum. Burada tarih değerimizden haftanın günü tarih iki olarak hesapladığım tarihi çıkartıyorum ve artı bir ekliyorum. Formülümün son argümanına ise bir yazıp formülümü kapatıp Enter'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi takvimim hazır. Ben farklı bir ay veya yıl girdiğimde takvim otomatik olarak güncelleniyor. Ama bir önceki ve bir sonraki aydan da artan günleri biz bu takvimde görüyoruz. Bunun önüne geçmek için de buradaki alanı seçiyorum. Koşullu biçimlendirme menüsünden yeni kural diyorum. En aşağıdaki seçeneği seçip buraya eşittir ay, takvimimizdeki ilk tarihi seçiyorum ve F dörde üç defa tıklayarak bunu serbest bırakıyorum. Eşit değildir ay fonksiyonunu yine kullanıyorum ve tarih şeklinde isim verdiğim alana refere ediyorum. Bu şu demek oluyor. Eğer bu takvimde içinde bulunduğumuz veya yukarıda seçili olan ayın dışında bir aydan tarih varsa o zaman burayı farklı bir şekilde biçimlendireceğiz. Bunun için biçimlendir düğmesine tıklıyorum. Yazı tipini hafif koyu gri yapıp tamama tıklıyorum. Takvimimiz hazır. Bir önceki ve sonraki aydan gelen günler gri olmuş oldu. Bu şekilde tamamen dinamik bir takvim elde etmiş oluyoruz. Bunun gibi ipuçları için bizi takip almayı unutmayın.